Merhabalar, ben uzman doktor Yunus Uysal, ortopedi ve travmatoloji uzmanıyım. 2015 yılından bu yana Turan Turan bünyesinde çalışmaktayım. Özellikle omurga cerrahisi alanında faaliyet göstermekteyim. Bel fıtığını konu olarak belirlememizin sebebi toplumda çok sık karşılaşılan bir rahatsızlık olması. Toplumda insanların %90'ı en az hayatında bir kez olmak üzere bel ağrısı şikayetiyle doktora başvuruyor. Bu nedenle bel ağrısı toplumun büyük bölümünü ilgilendiren bir sorun ama bel ağrılarının tamamı bel fıtığı nedenli değil. Bel ağrısına neden olan bel fıtığı haricinde başka birçok sebep var. Ama bel ağrılarının bir bölümü de bel fıtığı nedeniyle ortaya çıkıyor. Bel fıtığı hastalarında klasik bel ağrısından farklı olarak hastalarda özellikle bacağa yansıyan bir ağrı şikayeti de olmaktadır. Hatta bazı hastalarda bel ağrısı olmadan sadece bacak ağrısı şikayeti de bel fıtığının belirtisi olabilir. Bel fıtığında problem nedir? Omurgamızı üst üste dizilmiş omur kemikleri ve bu omur kemiklerinin arasında bulunan diskler oluştururlar. Bu diskler bazen yüksek basınca maruz kaldıklarında bir bombe yapacak şekilde omurilik sinirlerine bası yapacak şekilde büyüyebilirler ve bu da omurilik siniri üzerinde oluşan bası bacağa giden bir ağrıya neden olabilir. Çünkü bu bası altında kalan sinirler bacağa giden sinirlerdir. Az önce de bahsettiğim gibi bu hastalarda belden bacağa yayılan ağrı, uyuşma, karıncalanma, bacakta his kaybı gibi şikayetler ortaya çıkabilir. İleri olgularda bacaklarda güç kaybı da ortaya çıkabilir. Her bir fıtığın bulunduğu seviyeye göre farklı kaslarda güç kaybı ortaya çıkabilir. Bazı fıtıklar ayak bileği kaslarını etkilerken bazı fıtıklar diz kaslarında güçsüzlüğe neden olabilirler. Bunun tanısının koyulması aşamasında özellikle fıtığın seviyesiyle muayene bulgularının uyumluluğu bizim için önem arz eder. Çünkü MR'da gördüğümüz veya tanı koyma aşamasında tespit ettiğimiz her fıtık şikayete sebep olmayabilir. Toplumda rastgele bir MR taraması yapsak MR çektiğimiz hastaların birçoğunda bel fıtığını görebiliriz. Ancak bu bel fıtıklarının her biri hastalığa neden olacak nitelikte değildir. Bu nedenle bizim için MR'da sadece bel fıtığını görmek önemli değildir. Aynı zamanda bu fıtığın bulunduğu seviyeyle uyumlu şikayetlerin, bacak ağrısının, uyuşma, karıncalanma, güç kaybı gibi şikayetlerin bulunması bizim için oldukça önemlidir. Bel fıtığında hastaların genellikle şikayetleri bacağa vuran ağrı, uyuşma ve karıncalanma olabilir. Muayene bulgusunda özellikle bu sinirleri germeye dayalı muayenelerde hastanın ağrısının arttığını tespit ederiz. Güç muayenesi mutlaka muayene sırasında yapılmalıdır. Özellikle MR'da gördüğümüz şüpheli bulduğumuz fıtığın çalıştırdığı kasların güç kaybı bizim için önemlidir. Tanıyı koyduktan sonra öncelikle eğer hastanın güç kaybı yoksa ve ağrı yeni başlangıçlı bir ağrıysa bu hastalarda biz öncelikle ilaç tedavisi, sıcak uygulamalar, fizik tedavi gibi tedavilere başvuruyoruz.
Eğer ilaç tedavisine rağmen ağrıda bir azalma olmuyorsa ve fizik tedavi yöntemleri de herhangi bir fayda sağlamıyorsa bu hastalarda epidural enjeksiyonları kullanıyoruz. Epidural enjeksiyon dediğimiz iğneyi bir görüntüleme eşliğinde fıtığın bulunduğu bölgeye kadar ulaştırıp o bölgeye sinir kökünün ödemini azaltacak bir ilaç enjeksiyonu yapmak şeklinde oluyor. Bu ilaç enjeksiyonundan sonra da eğer şikayetlerde gerileme olmuyorsa, ağrı giderek artıyor veya 1,5 aydan uzun süre boyunca ilaç tedavisine ve ameliyat dışı yöntemlere rağmen hastanın şikayetinde bir rahatlama olmuyorsa ameliyat gündeme gelebiliyor. Bunun haricinde ameliyat sebebi olabilecek başka bir şey de güç kaybı. Eğer MR'daki diskin seviyesiyle, yani fıtığın seviyesiyle uyumlu bir güç kaybı gelişmişse hastada 1,5 ay beklemeye gerek kalmadan hatta acil olarak çoğu zaman hastaya ameliyat öneriyoruz. Cerrahi tedavi kararı aldığımız hastalarda cerrahi iki farklı şekilde uygulayabilmekteyiz. Bunlardan bir tanesi mikro cerrahi dediğimiz mikroskop kullanarak yaptığımız şu an genel kabul görmüş bir cerrahi tedavi çeşidi. Bunun haricinde artık ülkemizde de yeni yeni uygulanmaya başlayan modern bir tedavi şekli olan kameralarla kapalı olarak yapılan endoskopik disk cerrahisi de kurumumuzda uygulanabilmektedir. Bel fıtığı genellikle ağır iş yapanlarda, uzun süre masa başı oturanlarda, uzun süre sabit pozisyonda çalışmak zorunda kalan kişilerde daha sık görülüyor. Bu nedenle de ameliyattan sonra nüksün engellenmesi için bunlardan mümkün olduğunca kaçınmak gerekir. Yani uzun süre sabit pozisyonda oturmak, ağır iş yapmak, ağır yük kaldırmak bu gibi aktivitelerden en azından minimum bir ay boyunca biz hastalarımızı ameliyattan sonra uzak kalmalarını öneriyoruz. Ameliyattan sonra günlük hayatımızda bizim sağlıklıyken çoğu zaman hiç fark etmediğimiz ama belimizi ciddi derecede, yani bir fıtığın çıkmasına zorlayacak derecede probleme neden olan bazı hareketler var. Özellikle yerden bir şey kaldırırken, ağır bir şey olmasına da gerek yok. Sadece çok küçük bir nesneyi bile kaldırırken belden öne doğru eğilmek, yani dizlerimizi kırmadan gövdemizi öne doğru kırarak eğilmek belimizde ciddi derecede stresi arttırıyor ve bu da fıtığın nüks etmesine neden olabiliyor. Bu nedenle biz ameliyat ettiğimiz hastalarda özellikle yerden bir nesne kaldırmaya çalıştıklarında, bu çok hafif bile olsa omurga dik vaziyette diz çökerek yerden kaldırmalarını tavsiye ediyoruz. Bunun haricinde yine ameliyattan sonraki ilk bir ay boyunca çok uzun süre oturmamalarını istiyoruz hastalarımızın. Birinci aydan sonra hastalar günlük hayatlarına büyük ölçüde dönmüş oluyorlar. Bel fıtığı genellikle ağır iş yapanlarda, işte ağır yük kaldıranlarda, ağır yük altında çalışanlarda veya bunun tam tersi uzun süre oturmak zorunda kalanlarda, masa başı çalışanlarda daha sık görülmektedir. Özellikle bel bölgesindeki kas gücünün az olduğu kişiler, dolayısıyla az önce de söylediğim gibi hareketsiz bir yaşama sahip olanlar, uzun süre masa başında çalışanlar kas güçlerinin azalmış olmasından dolayı da bel fıtığı açısından artmış risk taşımaktadırlar.
Belden bacağınıza yayılan bir ağrı varsa, ağrının dağıldığı bölgede uyuşma, karıncalanma, yanma veya tam tersi üşüme gibi şikayetler yaşıyorsanız, bacağınızda güç kaybı hissediyorsanız sizin de bel fıtığınız olabilir. Buna benzer şikayetler yaşıyorsanız yorumlarda belirtin, biz de cevaplayalım.